Merhaba gençler, biyotube kanalına hoş geldiniz. Daha önce anlattığım endokrin sisteminin son parçasındayız. Puzzle'ı gençler tamamlayıp derken soru çözümlerine devam ederek gençler konuyu bitiriyoruz. Biz zaten elimizden geleni, eğer ki tüm videolarımı dinlemişseniz yaptık. Hemen hemen her şeyi gençler verdik. Artık bu saatten sonrasında soru kalıplarını öğrenmemiz lazım ki onları ne yapalım, çözebilelim. Çünkü biyoloji gençler sadece bilgiden ibaret değil. Soru kalıpları insanın can sıkıcı oluyor. O yüzden bunu önemseyin, bol bol soru çözün. Başlayalım artık. Nerede kalmışız? Pankreas bezinde. Pankreas bezi diğer bezlerden farklıdır. Neden? Çünkü bu bir karma bezdir. Hocam nedir bu karma bez? Daha önce bunu aslında anlattım. Nerede anlattım? Giriş kısmında. Egzokrin bez var, endokrin bez var, bir de karma bez var. Hatırlayın gençler, egzokrin bez neydi? Bizim gözyaşımız değil mi? Dışarı akan, yani kanallar sayesindeki olan şeylerdi. Sıvılardı. Ama endokrin bez neydi? Ka- kan kısmıyla taşınan gençler hormon bölümüydü. İkisi, işte bu ikisinin taşıma durumu oluyorsa biz buna ne diyormuşuz? Karma bez gençler diyormuşuz. Yani buradaki karma bez vurgusu aslında bize anlatılan şey nedir? Kimisinde gençler endokrin bez kısmı bulunur bazı hücrelerinde. Kimisinde ise ne bulunur? Egzokrin gençler kısımları bulunur. Şimdi bunlar bizim için aşağıda zaten aşama aşama verilmiş. Bunun üzerinden gideceğiz. Acinar adacıkları ve aynı zamanda ne var gençler bizim buradaki kısımda? Hemen onu gösterelim. Bir Langerhans adacıkları var. İşte bunlarla beraber dediğim şeyler ne yapar? Kimisi enzim üretir, kimisi ise hormon üretir. Peki bu adacıklar bölümü bizim için nasıl bir gençler ayrımda bize faydası var? Diyor ki sindirim sistemini bileceksin. Nereden? Acinardan bileceksin. Çünkü bu kısımda sindirim sistemine geçtiğimizde bu enzimlerin gençler ne kadar çok faktör olduğunu orada anlayacaksın. Bunu orada anlatacağız. Çok enzimi var. Burada verip gençler can sıkmak istemiyorum. Ama Langerhans adacıklarına gençler geldiğimizde burada hormonlar var. Bu hormonlar da insülin ve glukagondur. Onları da aşama aşama anlatacağız. Peki anlattıktan sonrasında bir de alfa beta bölgeleri varmış. Bakın burada zaten hemen yanında gösterilmiş. Beta bölümü, alfa gençler bölümü. Hocam bunların gösterilmesi önemli mi? Hayır gençler değil. Yani burada sadece temsili bir ifade var. Yoksa normalde gösterim şeklinin bir anlamı gençler yok. Sırf aklınızda görsel hafıza oluşsun diye. Peki biz şimdi insüline geldik. Hocam insülin kısmı nereden salgılanıyor karıştırıyoruz. Glukagon nereden salgılanıyor karıştırıyoruz. Alfadan beta'dan mı? Bunları gençler kodlamayla size halledeceğim ama ilk önce bir genel hatlarıyla anlatayım. Daha sonrasında gençler ben kodlama yapacağım sizin için. Şimdi İnsülin zaten biliyorsunuz ki daha çok hayatımızda gençler duyuyoruz. Nereden? Arkadaşımızdan, işte dedemizden, babamızdan, yani aile bireylerinden gençler duyuyoruz, yani bir şekilde kulağımıza geliyor, aşinalık oluyor. Peki bu ne yapıyor? Kan şekerini gençler düşürüyor kademe kademe ama normal seviyeye gelsin diye. Yani şöyle bir şey yok. Dibe vursun diye gençler bir durum söz konusu değil. Amaç hormon ya, düşürecek, düşürecek ve normal seviyeye getirmeye çalışacak. Peki bunun hedef gençler kısmı nedir diye sorarsa bize tabii ki karaciğer, bir de vücut hücreleridir ama nöronları mesela uyarmaz. O yüzden burada bakın bilgi düşmüşüz. Beyin ve nöron hücreleri hariç tüm gençler hücreleri ne yaparmış? Uyarır diyeceğiz. Bu kısım bu açıdan çok çok önemli olduğunu vurgulamaya çalışıyorum. Geldik ne yapar? Eğer ki kanda belirli bir değerin üzerine çıkarsa glukoz miktarı, yani kan şekeri aşırı yükselirse, bu da beslenmeden kaynaklı gençler genellikle olur veya sağlık sıkıntısı olursa. Peki glikoz miktarı artıyorsa ben bunu gençler ne yapmam lazım? Diyor ki glikoz miktarı çok arttı. Hemen burada bir uyarı gönderelim. İnsülin salgılansın ki kan şekeri dağılsın kandan. Tamam, yani yayılsın. Yayılmazsa bizde çok ciddi bir osmotik basınç artar ve derken dokularda sorunlar ortaya çıkmaya başlar. Ne gibi? Su kaybından kaynaklı gibi düşünebiliriz. Hocam bu nereden salgılanıyormuş? Tabii ki beta gençler bölümünden insülin salgılanıyor ve kanın ne yapar? Gençler glikoz seviyesi normal seyre gelmeye başlar diyeceğiz. Glikozun fazlası karaciğerde ve kaslarda glikojen olarak depolanır diye ifade ediyorum. Ki bu kısımda gençler ne yapar? Glikojen miktarını sentezini arttırarak yapar diyeceğiz. Ve aşağıdaki görsel gayet güzel. Buradan ilerleyeceğiz. Hocam glikoz kısmı eğer ki kanda çok fazlaysa, kapılar kapalıysa bunun açılması lazım. Ne lazım? Anahtar kilit uyumu lazım. Peki bu anahtar kilit uyumunu nasıl yapacağız? İnsülin gelecek, anahtarı gençler takılacak. Ne yapacak? Hedef organı uyaracak. Uyardıktan sonrasında artık onun işi bitiyor ya, hemen harcanacak. Yani parçalanıp gençler şutlanacak dışarı doğru. İnsülin reseptörüyle birleşiyor. Birleştikten sonraki bakın şu hale gençler geliyor. Anahtar girdiği için. Peki ne oluyor peşine? Şuradaki kapalı olan kapı ise artık bakın şurada çiziyorum. Derken artık ne oluyor? Açık bir hale gençler gelmiş olduğunu vurguluyoruz. Ve bu şekilde bu şekilde baktığımızda kandaki glikoz seviyesi ne yapar? Giderek gençler düşer hücreye girmesinden kaynaklı. Peki hocam bunun kodlaması nerede? Glukagonda. Beta kısmını gençler alfa kısmını nerede kodlayacağım? En son glukagon bitirdikten sonra kodlayacağım sizin için. Şimdi burada İnsülinin az olması bazı gençler durumlar ortaya çıkartır. Ne gibi? Şeker hastalığı gibi. Bakın burada da zaten söylemişiz. Demişiz ki az salgılanması durumunda. Yani şuradaki gençler yıldızın notundan bahsediyorum. Az salgılanması durumunda kandaki glikoz miktarı normal düzeye düşürülmediğinden Böbrekler gelen glikoz geri emilemez ve bu durumda çok sulu bir idrarın içinde glikoz olmasına yol açar. Hem su kaybı olmasına sebep olur hem de glikoz gençler kaybına sebep olur diyoruz ve biz de buna ne diyormuşuz? Diyabet hastalığı gençler diyormuşuz. Ama bunun iki tane gençler tipi var. Biri bir de ikisi var. Yani tip bir, tip iki diye ilerlemektedir. Tip bir gençler ilk çıkan olan kısımdır. O da gençlik yani çocukluk çağımızda ortaya çıkar. Bu da kalıtsallığa işarettir. Ki bu olduğu zaman bunun gençler çaresi ufak tefek var yani. Tip iki biraz daha gençler sorundur. Tabii ki bunları anlatacağım. Tip bir şöyle, insülin gençler kısmı bu arkadaş üretemiyor. Neden? Çünkü tahribata uğradığı için ya da çok çok az gençler üretilir. Hatta tıbbi olarak açıklarsam şöyle bir şey gençler var. Diyor ki kişide insülin sayısı sayılıdır. O yüzden bunlar kullandıkça ne yapar? Azalmaya başlar. O yüzden de bizim için böyle bir gençler durum ortaya çıkar. Yani bağışıklık sistemi beta hücrelerinin saldırması nedeniyle artık burada otoimmün gençler bir sıkıntısı ortaya çıkmakta. Ve bu yüzden de insülin üretilemediğinden veya çok çok az üretilmesinden kaynaklı biz kan şekerimizi düşüremiyoruz. Düşüremezsek bunun çaresi belli. Dışarıdan ne almamız lazım? İnsülin iğnesi almamız lazım. Ve genellikle gençler bu kalıtsaldır. Genç yaşlarda ortaya çıkar ki girişte de bunu söyledim. Yani küçükken ortaya çıkar birinci tercihimiz. Bu gençler bunu demeye çalışıyorum. İkincisi ise şu. Burada da gençler şu var. Yıpranmalardan kaynaklı. Artık insülin tanınmaz bir hale geliyor. Tanınmaz bir hale gelince reseptörle anahtar kilit uyumu yapamıyor. Yapamadığı için bu zaten büyük bir gençler der. Dışarıdan insülin alsam da olmuyor. Reseptörlerin düzelmesi lazım. Bunun da çaresi yok. O zaman ne yapmam lazım? İnsülin burada olmasına rağmen, bakın miktarı gençler çok çok olmasına rağmen dışarıdan alsam bile fayda ne yapıyor? Edemez. Etmediği için tepki de gençler gerçekleşmemesinden de kaynaklı anahtar kilit uyumu olmamasından da dolayı burada ne gibi durum ortaya çıkıyor? Çıkıyor. Artık beslenmene dikkat etmek zorundasın. Yani böyle artık canın çektikçe tatlı yiyemezsin. Tamam mıyız? Ve yediklerinde gençler şeker oranına dikkat etmek zorundasın. Vücudun ne kadarını yakacak ona göre ne yapman lazım? Kalori gençler hesaplayarak yiyip içmen lazım. Bu da sporla, ilaç gençler tedavisiyle, sağlıklı beslenmeyle ne yaparsın? Yaşantını sürdürebilirsin. Alttaki şekil çok iyi gençler. Böyle her şeyi mükemmelce vermiş yani. Sağlıklı bir insanda pankreas ne yapıyor? Hemen gençler salgılıyor insülini ve derken reseptörle bağlanıyor, kapılar açılıyor ve derken glikozu içeri almasından kaynaklı hücrelerde ne oluyor? Kandaki glikoz düşüyor. Ama tip birde böyle gençler değil. İnsülin bakın burada yetmediğini söylüyor. O zaman insülin burada yetmiyorsa bizim bu arkadaştaki yapmamız gereken şey ne oluyor? Ne gerekmesi lazım? Dışarıdan almamız lazım. Aldığımızda artık burada anahtar kilit uyumu var ve derken bu şekilde gençler çözülüyor. Ama tip ikiye gençler geldiğinde bakın çarpıyı nereye atmış tip ikide?
Reseptör gençler bölümünü atmış. Bakın yuvarlak içine alıyorum. Hatta bunu siyah bir şeyle alayım ki biraz daha iyi şekilde gençler gözlemleyin burada. O yüzden baktığımızda glikoz kanda tavan yapmış. İnsülin bile kanda tavan yapmış ama işe yarıyor mu? Hayır, yaramıyor. Yaramadığı için de burada gençler bizim için sıkıntı ne oluyor? İnsülin var ama reseptör tepki vermediği için kan şekeri gençler hep olma durumu söz konusu oluyor. Zaten burada da yazmışım, demişim ki hücreler insüline ne yapıyor? Tepki gençler veremiyor ifadesini kullanmışım. Glukagon kısmına geldik. Hocam artık kodlamayı merak ediyoruz. Sorun yok gençler. Birazdan vereceğim. Az kaldı. Bitiyor neredeyse. Bu insülin gibi değil. Her şeyi uyarmaz. Kimi uyaracak? Kası zaten uyaramazsın. Kas gençler glikojen deposu olmasına rağmen bakın kendi glikozlarını vermez. Tamam mıyız? Çok gençler cimridir bu anlamda. Neden? Çünkü habire tükettiği için şöyle bir önlem almıştır. Glikozları asla ve asla gençler serbest bırakmaz. Hemen peşine fosfatı bağlar ve dışarı çıkmasını imkansız hale getirir. Bu biraz detay bilgi ama söylüyorum ki aklınızda gençler kalıcı olsun. Glikozu asla ve asla dışarıya vermez diyeceğiz. Tamam mıyız? Ve vermediği için de bu arkadaş ne yapacaktır? Tabii ki tabii ki şöyle bir gençler durum ortaya çıkacaktır. Bizde diyor ki ben fosfatı bağladım ve asla ve asla kanda böyle desteğim olmayacak. O yüzden glukagon sadece karaciğeri uyarmak zorunda diyor. Ve uyardığı için de burada baktığımızda şöyle bir gençler altını çizeyim. Uyardığı için de burada karaciğeri glikojenleri parçalar ve derken kana glikoz halinde ne yapar? Verme durumu söz konusu olur diyoruz. İndiğin, diyor ki glikoz miktarı normal değerin altına indiğinde pankreas reseptörü bunu algılar. Alfa kısmı uyarılarak ne yapar? Kana gençler ne verir? Glikozun verilmesini sağlayan glukagonu salgılar diyeceğiz. Derken glukagon da kimi uyaracaktır? Karaciğeri ve bu şekilde karaciğerdeki olan glikojen yıkımını arttırır ve glikoz miktarının kana gençler verilmesini sağlar diyoruz ve bu şekilde bu şekilde gençler etkisinin olduğunu görebiliyoruz. Ama aynı zamanda bu biraz gençler fazlalık aslında ama bilmenizi de istediğim bir şey. Hocam hiç mi ekstra bir şey yapmaz diye düşünürseniz var gençler. Ekstrası da şudur. Yağ dokularının yağ yıkılması için ne yapar? Etkisini ortaya koyar ki der ki sadece biz iki saatlik depo yapıyoruz karaciğerimizde gençler glikojeni. Eğer vücuttan dışarıdan bir şey alınmazsa yağların da yıkılsın, ardından glikoz kısmına dönüşülmesi için bir gençler dolaylı adım atılmasını sağlar. Tamam, böyle bir şey söylemek istiyorum. Peki buradaki bilgi var. Şekle girelim ondan sonra.
Pankreas kısmıyla ne yaptı? Uyardı. Glikojen, glikoza gençler dönüştürüldü. Buradaki oklarımız da gayet güzel. Glikozlar daha sonra kana verildi ve derken kandaki glikoz miktarı, miktarı artmış oldu. Şimdi burada yeşil buton bir halinde gençler bahsettiğimiz bir yer var. İnsülin ve glukagon nasıl çalışır? Zıt gençler çalışır. Bunu ifade etmişiz. Tabii ki de öyle. Biri çünkü arttırırken diğeri ne yapacak? Azaltacak bir etkisi gençler vardır. E madem ki böyle bir etkisi var. Diyor ki ben ben arttırıyorum, o düşürecek. Hep arttırırsam sıkıntı, hep düşürürsem sıkıntı. O zaman dengede kalması lazım. İnsülin ve glukagon bu daha önemli gençler. Benim, benim nacizane fikrim şu. Hipofiz birçok şeyi kontrol ediyor ya ama bunu edemez. Niye? Bunlar kandaki şeker miktarına göre ne yapar? Salgılanırlar. Ki bunu ben kalsitonin ve aynı zamanda kim için anlatmıştım? Parat hormon için de anlatmıştım. Bunlar gençler glikoz miktarına göre ne yapar? Salgılanırlar diyoruz ve burayı geçiyoruz. Geldik kime? Timüs gençler bezine. Timüs bezi tam da gençler şu noktada. Yani elimi böğrüme, hatta <laughs> öyle deriz ya, böğrüme gençler koydum. Kalp gençler kısmının biraz üstünde göğüs boşluğunda bulunması biraz daha ifade olarak gençler temsil edilir. Ne diyor? Akciğerler arasında gençler bulun demiş. Burada da biraz bu şekilde farklı bir yöntemle gençler cümlemi kurmuşuz. Timozin denen bir hormon burada salgılar ve bağışıklık gençler ne yapar? Sistemine rol oynarken aslında şöyle bir şey yapar. Diyor ki ben T harfinden kaynaklı sevdiğim bir lenfositler var. O da hangisi? T lenfositleri. Bir de B lenfositleri var ama bizim onunla bir işimiz yok burada. T lenfositlerini olgunlaştırır, der ki sen önceden bana gelince bir şey bilmiyordun. Ben sana ne yapıyorum? Bak bilgileri sunuyorum. Böyle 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 yapman lazım ki sen hücresel temas yaparak bizim savunmamızı halledebilesin. Yani olgunlaştırılmasında rol oynar. Bağışıklığı güçlendirir diyoruz. Kişi gençler yaş aldıkça bağışıklık kısmını artık güçlenmez. Neden? Çünkü küçükken küçükken gençler artık birçok şey atlatmışız. Bakın hiç güçlenmez demiyorum. İşte artık gerek kalmaz. Birçok şeyle artık haşır neşir olduğu için. O yüzden timüs bezi çocuklarda gençler aktif olup bayağı bir büyüktür. Ama bizde giderek ne yapar? Yaş aldıkça küçülmeye başlar diyoruz. Ki burada da zaten bunu ne yapmışız? İfade etmişiz diyoruz. Geldik kime? Eşeysel gençler bezler kısmına. Pardon, anlatmadığım bir şey var. Ee, bir konu gençler geri gideceğim. Nedense o aklıma yeni geldi. Diyeceğim şey şuydu. Şimdi alfa kısmını böyle temsil ediyoruz. Alfa. Bir de beta gençler kısmını böyle temsil ediyoruz. Beta bölümü de bu şekilde diyoruz. Ben glukagon gençler kısmını şöyle yazıyorum. Bakın öğrencilerin bunun hoşuna gidiyor. Diyorum ki glukagonda A harfi var. O yüzden ben bunu alfa işaretini gençler yapıştırıyorum.
Glukagonla nereden salgılandığını anlatıyorum. Tabii ki neredenmiş? Bizim için glukagon gençler kısmını salgılıyormuş. Ama beta kısmında herhangi bir gençler insülinde yer almadığı için harf olarak, o yüzden de ne B harfi ne de gençler A harfi olmadığı için insülini de ben ne yapıştırıyormuşum? Beta'ya gençler kısmını yapıştırıyormuşum deyip kodlamamı bu şekilde yapıyorum. Biraz geç gençler yazdım. Çünkü dikkat etmedim. Bir anda aklımdan çıktı, kusura bakmayın ama sonunda kodlamamızı yaptık. İşinize yaradığını gençler düşünüyorum. Ve derken bu şekilde halletmiş olduk. Bunun videonun açıklamalarında bir kısmını işte vurgulayacağım. Onu söylüyorum. Şimdi geldik eşeysel gençler bezler kısmına tekrardan. Bu dişilerde ve erkeklerde sonradan gençler aktifleşen bir organdır ki bunu da en son gençler şöyle size anlatmıştım. Hipotalamusta anlatmıştım sinir sisteminde. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Hipotalamus bunu sonradan aktif olduğunu fark ettiği için artık onu öğrenmesi için gençler size ne yapar? Oraya yönlendirir. Der ki bunu kurcalayalım. Bu nedir? Nasıl bir şeydir? Bize ne yapar? Ne gibi durum var? Yabancı bir cisim mi? Nedir falan filan diye. Böyle bir anlamaya çalışır. O yüzden de işte zihnimizi bu açıdan ne yapar? Bizim için gençler etkiler diyeceğiz. Geldik eşeysel bezler gençler kısmına. Yumurtalık ve testis kısmı hipofizin salgıladığı F S H ve L H etkisiyle kontrol edilir demişiz. Ergenlik dönemine kadar bu hormon gençler salgılamazlar. Daha sonrasında ne yapar? Eşeysel bezler bunları gençler salgılar ama steroid yapılı olarak salgılar ki bunları zaten size daha önce gençler vurgulamıştım. Nerede? Endokrinin ilk giriş kısmında neler diye. Çünkü bakın stero gençler kısmı var. Bu rengi değiştirmek istiyorum. Siyahla yapmak istiyorum. Stero. Burası da gençler stero. Yani stero dediğimiz hepsinde ne var? Bizim için steroid yapılı olduğunu vurgulamaya gençler çalışıyoruz. Geldik östrojen kısmına. Östrojen gençler şöyle bir durum söz konusu. Diyor ki ben, ben hedefim gençler rahim. Tamam. Aynı zamanda bazı doku hücreleri. Nereden bahsedeceğiz burada? Yani bizim için gençler başka başka yapıları var. Yani kadınlardaki ikinci eşeysel karakteri sağlama gibi durumu söz konusu. Bunlardan bahsediyor. Bazı dokular dediği de bunlardır. Ne yapıyor? F S H etkisiyle bu arkadaş gençler ovaryum uyarıyor ve folikülden L H etkisiyle beraber gençler korpus luteum'un salgılanmasına işte etkisini sağlar. Nerede salgılanıyor bunlar? Östrojen gençler kısmının salgılamasından bahsediyor. Rahim iç duvarını kalınlaştırıyor. Bu da endometriyumdur. Bölünmesini artırarak kalınlaşmasını sağlar demişiz. Ayrıca ikinci eşeysel karakterin oluşmasını da sağlar. Ne gibi? Ses gibi gençler. Kadınsı hatlar gibi. Bunları ne yapar? Halleder. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim. Bir kadının gençler saçı dökülmüş, dökülmüyorsa buna dua etmesi lazım. Östrojen miktarının gençler saçı tutma gibi özelliği var. Tamam. Aylık periyot onlarda devam ettiği için o yüzden saçlarının gençler dökülmesinde ne yapar? Engeller diyoruz. Bunu da vurgulamak istiyorum.
Progesteron kısmına geldiğimizde hedef gençler rahimdir bu kısımda. Ne yapar bu arkadaş? Hipofizden salgılanan L H etkisiyle korpus luteum'dan da gençler gebelik durumundan da plasentadan da salgılandığını vurgulamışız burada. Tamam, okey, sorun yok. Çünkü birçok işlevi var. Ne gibi? İç duvarını bunun gibi gençler ne yapar? Östrojenle beraber kalınlaştırır. Bunu söylüyorum. Ama aynı zamanda çocuğun gençler düşmesini engeller. Tutma gibi özelliği vardır. Sürecinde hamileliğin gençler sürmesine etkiler diyoruz. Gebelikte az salgılaması durumunda düşük olacağını da burada vurgulayabiliyoruz. Geldik testosteron gençler kısmına. Buna testosteron da gençler yani E harfiyle de diyebiliyorsunuz ama doğrusu testosteron. Bazen ben de gençler Türkçeden kaynaklı testosteron diyorum. Hatta hep böyle bize öğretildi. Biraz da sıkıntımız oradan kaynaklı. Hedef kısmı test, testis ve aynı zamanda gençler bazı doku hücreleridir. Bunu da aynı östrojen gibi anlatacağım. Erkek hatların oluşsun diye gençler vurguladığı, etkilediği yerler vardı. Bunu gençler demeye çalışıyorum. Hipofizden salgılanan L H etkisi sayesinde testis içerisinde bulunan L harfinin L'ye gençler gittiği bir yer vardır. O yüzden de Leydig kısmı L H kısmı ile etkilenir diye ifade ediyorum. Çünkü testiste aynı zamanda Sertoli kısmı vardır. Bunu onu karıştırmayın. İlerleyen zamanda üreme sistemine geldiğinde beni anlayacaksınız. Derken burada üretilmiş spermlerin olgunlaştırılmasını ve erkek üreme sistemiyle bulunan yardımcı bezlerin gençler gelişmesini sağlar. Doğru ifade, yanlış gençler değil. Ama burada benim en çok vurgulayacağım şey şu. İkinci eşeysel karakterin olgunlaşmasını gençler oluşmasının etkisi vardır diyoruz. Sesin kalınlaşması gibi. Vücut gençler hatların oluşması gibi, kıllanması gibi, hatta kas miktarının artmasına da büyük bir etki vardır. Neden hocam bizde kıllanmayı sağlıyor? Çünkü gençler bizim yağ dokumuz kadınlara oranla incedir. İnce tabaka olduğu için ısımızı korumak zorundayız. Bunu da neyle yaparız? Tabii ki kılla yaparız. Her ne kadar kötü bir görüntü de olsa bizde böyle bir vücutsal gençler bir tepki vardır diyoruz ve bizim için artık bu kısmı gençler bitiriyoruz. Tamam. Peki ben gençler size bu konuyu anlattım, bitirdim. Başarılar diliyorum. Daha sonraki videolarımda gençler görüşmek üzere. Bir sonraki konum benim için A Y T'de gençler duyu organı olacaktır. Ama biraz sonrasında başlayacağım canlılardaki temel bileşenlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.